Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül. Bugün sizlere bu güzel kıyır kıyır baklavamın tarifini vermek istiyorum. İnanın lezzeti çok güzel, hamuru da bir o kadar harika. Buyurun, bu güzel baklavamın hamurunda neler var şöyle bir göz atalım. Hamurumuz için önce yoğurma kabımıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Bir çay bardağı sütümüzü, yetmiş gram oda ısısında bekletmiş olduğumuz tereyağımızı, bir çay bardağı suyumuzu, bir yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave edelim. Bir adet yumurtamızı da ilave edelim. İçerisine iki kaşık da sirkemizi ilave edelim. Bu arada sirkemizin elma ya da üzüm sirkesi olduğu fark etmez. Yapmış olduğumuz bu karışımı iyice karıştıralım. Bu arada bu hamurumuzu her türlü baklavada kullanabiliriz. Ben burada kabartma tozu kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü kabartma tozu baklavayı sertleştiriyor ve daha sonra çabuk bayatlamasına sebep oluyor. O yüzden kullanmıyorum. dört su bardağı un kullandım burada. Siz yavaş yavaş ilave edersiniz. Ne yumuşak ne de sert bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi iyice yoğuruyoruz hamurumuzu. Şöyle beş dakika falan. Unutmayalım, hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak açmamız da o kadar kolay olur. Ee, güzelce yoğurduk beş dakika hamurumuzu. Hamurumuzu şöyle küçük küçük e, avuç içi büyüklüğünde bezeleri ayıralım. Benden toplamda on beze çıktı. Yani bu hamurumuzun ölçüsü toplamda bir fırın tepsisi baklava çıkarıyor. Evet, hamurumuzu ben dört saat dinlendirdim. Dinlenmiş hamur daha güzel açılıyor arkadaşlar. O yüzden hamuru lütfen dört saat dinlendirmeyi unutmayın en az. E, akşamdan da yapabilirsiniz. Buzdolabına koyarsınız. E, o şekilde de hamurunuz güzel açılır, dinlenmiş olur. Gördüğünüz gibi bol nişastayla ilk başta e, bol nişasta kullanıyoruz. Un katmıyorum arkadaşlar nişastaya ben. E, bu şekilde daha güzel oluyor baklava. E, sonradan nişasta katmıyoruz arkadaşlar. İlk başta e, bol bir şekilde nişastamızı kullanıyoruz hamurumuz için.
Hamurumuzu açabildiğimiz kadar ince açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha sonra nişasta kullanmıyorum. Nişasta kullanırsanız hamurunuz delinir, yırtılır arkadaşlar. O yüzden bir de kapalı bir ortamda olursanız daha iyi olur. Çünkü hamurunuz kurumaz. Ben size şöyle yavaş da göstermek istiyorum açımımı. Bu şekilde yaptığınızda hamurunuzun kenarları da ince bir şekilde açılacaktır. Gördüğünüz gibi yapışma olmuyor. Bu arada ben bu baklavayı memleketime götürmek için yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ee, yalnız bir şartla şerbetlemeyeceksiniz arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de hafif ısıtıp, e, şerbetinizi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hediye götürmeniz de çok güzel oluyor. Baklava çünkü gerçekten de, e, zaman alan bir şey. Gördüğünüz gibi hepsine ilk başta nişastamızı bol kullanıyoruz ve sonra kullanmıyoruz. Aynı şekilde diğer bezelerimizi de açıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz dinlendiği için çok kolay açılıyor, yırtılma da olmuyor. E, rahatlıkla bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi, e, bu baklava hamurunu diğer baklava çeşitlerinde de kullanabilirsiniz. Ben bu baklavamızı burma baklava olarak yaptım. Ee, arkadaşlar bir de açarken ben cevizle açtım. Ceviz koydum arasına. Ee, ceviz koyduğum için sofrada cevizler bulunduğu zaman da böyle tek tek, e, yufkamızda, e, delinmeler olabilir. Ben bu hatayı bu seferlik yaptım ama diğer seferlerinde, e, soframı silerek yaptım. Kesinlikle sofrada ceviz bulunmasın, yani delinmemesi için.
Şimdi açmış olduğumuz baklava hamurumuza böyle ince kıyım bir cevizimiz var. Onu fındık da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kenar taraflarına gelecek şekilde iyice serpelim. Ben bu arada cevizimi biraz iri kullandım. Daha güzel olduğunu düşünüyorum böyle. Şimdi ortadan ikiye, sonra da tekrar ikiye bölüp, yani dörde bölüp güzelce şöyle ince bir oklavam var benim sarmak için. Bununla sarıp büzgü şeklini veriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sarıyoruz ve iki taraftan da ortaya doğru büzüyoruz. Bunda bir e, püf noktası daha vermek istiyorum arkadaşlar. E, bu büzdüğümüz baklavalarımızı tepsiye aldıktan sonra e, önce şöyle bir yarım saat, bir saat e, kurumasını bekleyelim tepside. Biraz kuruduktan sonra baklavalarımız dilimleyebiliriz arkadaşlar. E, yalnız bunu yaşken yaptığımızda baklavalarımız birbirine yapışıyor. İşte güzel bir görüntü olmuyor. O yüzden e, benim dediğim gibi yaparsanız daha güzel şekli olacaktır. Ve baklavalarımızı sararken biraz da gevşek sarmaya dikkat edelim arkadaşlar. Daha gevrek, daha kıyır kıyır olması için. Sıkı sardığımız zaman içerisine yağ girmeyecektir. O şekilde de güzel olmayacaktır. Bunlar baklavamızın püf noktası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incelik testi yapalım. Yazılarımız okunuyor. Baklava hamurumuz gayet ince. Her tarafında eşit olmasına dikkat edelim. Evet, diğer hamurlarımızı da aynı şekilde yapıp fırın tepsimize dizelim. Baklavalarımız için ben böyle sade yağ kullanıyorum arkadaşlar. Sade yağ nasıl mı yaptık? Şöyle kısaca söylemek istiyorum. Tereyağımızı biraz e, kısık ateşte eritelim ve içer, e, üstüne ve altına kalan tortuyu almayalım. E, üstündeki tortuyu alıp yağımızı süzdükten sonra böyle sade bir yağ elde etmiş oluyoruz. iki e, çay bardağı sade yağımız vardı. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Baklavamızı yarım saat, bir saat şöyle bekletip kuruttum hafiften arkadaşlar. Çok fazla da kurutmayalım bu arada, kırılır keserken. Şöyle dilimleyebiliriz. Ben çapraz bir şekilde dilimlemeyi tercih ediyorum. Siz direkt düz bir şekilde de dilimleyebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi baklavamızı şöyle bir saat beklettik. Çok fazla da kurutmayalım arkadaşlar. O zaman da e, un ufak olur, yani dağılır. Gördüğünüz gibi hiç de ezilmiyorlar keserken. Gayet güzel bir şekilde kesiliyorlar. Bu arada arkadaşlar baklavamızı ilk başta yüksek ısıda e, pişirelim. Biraz kızarsın. Yani iki yüz derecede pişirelim. E, sonra ayarını düşürelim yüz seksene. Yavaş bir şekilde e, pişsin. İçi iyice, içi dışı iyice güzel bir şekilde kızarsın. Evet, sade yağımızı da üzerine dökelim baklavamızın. Bu arada sade yağımız sıcak olmasın arkadaşlar. Bu da püf noktalarından bir tanesi baklavada. Her tarafını eşit şekilde yayalım. Önce iki yüz derecede, sonra da yüz seksen derecede ayarımızı düşürüp iyice baklavalarımızı kızartalım. Ben baklavalarımızı kızarttıktan sonra paketledim ve o şekilde memleketime götürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekerlemesini, yani şerbetini de memleketimde yaptım. Ee, sıcak şerbetimizi soğuk baklavamıza döktüm ve şöyle bir saat iki saat dinlendirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu yarım saat dinlenmiş hali, hatta dinlendikçe daha da güzel oluyor. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.